Manisa Alaşehir 5 Eylül mahallesinde önünde kaldırımda bulunan 1 metre uzunluğu 50 santimetre genişliğinde ve 1 metre derinliğinde olan depo pencere boşluğunda mahsur kalan yavru bir kedi polis ve işyeri sahibi tarafından kurtarıldı. Dün akşam saat 20.30 sıralarında caddeden geçen gençler kaldırımda bulunan demir ızgara altından kedi sesi duydu. Kedinin miyavlamasına kulak veren gençler demir parmaklıklar nedeniyle kediyi kurtaramayınca polis ekiplerine haber verdi. Olay yerine gelen polisler kedinin demir ızgara nedeniyle çıkarılamayacağını görünce işyeri sahibine ulaştı. Yaşar Moray'ın iş yerinin deposundan pencereye ulaşılabileceğini belirtmesi üzerine polisler ve işyeri sahibi Yaşar Moray depoya indi. Ekiplerin kendisine yaklaştığını gören yavru kedi açık bırakılan deponun kapısında merdivenlerden hızlıca çıkarak gözden kayboldu. Kedinin sesini duyarak polise haber veren gençlerden biri olan İbrahim Cangülek, sıkışan kediye yardım etmeye çalıştıklarını anlattı.
Baktık yavru mağdur kalmış. Biz de ne yapalım? Kıyamadık. Dedik polisimizi, yardımseverimizi arayalım dedik. Öyle elimizden geleni yapmaya çalıştık.